Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Let's World oynayacağız. Şu an karakterim zıplıyor bu arada. Hemen sesini açacağım biraz. Bu birinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölümü daha gelmedi. Onu da gelir. Aa, bakayım. Bunları toplamamız gerekiyor. Bu arada ben Let's World'ü biliyorum arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır oynuyorum. O yukarıdakini de istiyorum ama. Bir dakika, ben onu nasıl alacağım oradan? Hadi bakayım. Ana. Ya niye? Ya hiçbir şey de çıkmamış. Para çıktı yani. Para çıktı bana şey diyor ya. Gel seni ben bir öldüreyim mi? Böyle yapacağız. Sonra öyle. Bir de böyle. Arkadaşlar böyle yeniliyor. Hop, bu arada burada yüzüyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar birazcık yüzelim bu arada. Yani sadece bu oyunu geçmek için yüklemedim. Yani oynamak için yüklediğim için. Aldık. Böcek öl. Ama yukarıdan gidelim bence. Ben sizi de baba baba baba. Oo. Ya şeylerimiz. Aa! Düştüm arkadaşlar, ondan bağırdım. Haberiniz olsun. Bu arada bu birinci bölümümüz. Düşecektim. Böyle böyle de öldürebiliyoruz yani arkadaşlar. Hemen şunları da alacağım. Anam bakalım. Para verdi. Başka bir şey vermedi. Ama tabii paralar... Nereye geldim? İmdat, neredeyim ben? İnanılmaz yerler açılıyor oraya. Ama ben üsttekileri de almak istiyorum. Bu arada şunu ilk başta öldüreceğim bir dakika. Evet arkadaşlar, mükemmel bir şekilde devam ediyorum. Seslerden dolayı özür dilerim. Atlıyorum bakın. Bom. Ana ana. Nereden çıktın sen? Ezil bakayım. Arkadaşlar ben böyle iyi yani pro bir oyuncuyum. Bir dakika, ben nasıl öldük biz? Nasıl öldük? Ben hiçbir şey anlamadım. Süre mi yetmedi? Arkadaşlar ama oyunda süre yetmedi herhalde ya. Şu yukarıdakini almayacağım. Para veriyor çünkü. Paraya ihtiyacım yok. Bunları böyle öldürürüz. Bu arada ben şunları alacağım.
Oyalanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Bu oyunda oyalanmamamız gerek. Bu arada burada bosslar da var. Yani şey gibi. Red Ball gibi bosslar da var. Ama o kadar zor bosslar. Bazıları gerçekten çok fazla zor. Bu arada ben şu an hızlıca ilerliyorum. Bayrağımızı şuraya koyacağım. Ölürsem. Zaten ölürsek oradan devam ediyoruz. Şuradaki paraları istiyorum. Yukarıdan gideceğim bu sefer. Zaten yukarıdan gidince şu paramızı alıyoruz. Allah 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 Allah, ben öleceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Öldürmeyin beni. Al şunu. Ölmeyeceğim. Oh be. Ama öldüremiyorsun ki. Niye böyle? Ben öldüremiyorum bazılarını. Bir dakika, buradan gidemem. Süre bitiyor. Süre bitiyor. Ana. Arkadaşlar süre bitti. Annem bağırıyor. Süre bitti arkadaşlar. Aa, süre bitti. Süre daha çok var. Ya öleceğim. Can ver bana. Öleceğim. Bu arada çok fazla para koymuşlar. Yani ben bunları hepsini niye toplayayım ki yani? Bu kadar para koymalarının nedeni de. Bu aradaki diğer videomda o kadar ses olmayacak. Evet, ilk bölümü daha 4 dakikadan geçebildik. Zordu arkadaşlar gerçekten. Zaten bir sürü bölüm oynamayacağız ki. Boss'a kadar gelmeyeceğiz ki. Ama ikinci leveldeyiz. Play dedik ve başlıyoruz. Uzun zamandır video atmıyorum yine zaten, ben niye böyle? Oo, neredeyiz kız biz? Bunu böyle ölsene ya, öl. Can, can istiyorum. Para ve canları topluyoruz arkadaşlar. Bunları da kırmadan bırakmıyoruz. Bu arada burada ölmeyeceğim ben inanıyorum. Bir dakika, ne yapıyorsunuz? Neden oralara saklıyorsunuz? Her şeyi keşfettim arkadaşlar, gördünüz. Bu oyun keşfetmeli bir oyun diyecektim. Canımızı alalım. Hop geçelim. Oy, bir dakika. Burada kırmızı böcükler var. Kırmızı böcükleri yeneriz biz. Kırmızı böcükler bize kolay. Seni böyle öldürmemiz gerekiyormuş. Ha. Ay anam ne yaptın oradan? Çıktım valla. Ah. Ama. Ha, paramız. Ay neyse artık onu da almayacağım ya. Dur şu geliyor şu. Ver bakayım. Hop. Yey, dur bunlar buradan geliyorlar vallahi. Evet arkadaşlar, bunları öldürerek bunları öldürdük. Zaten buradan buraya geçiş olmadığını.
Hayır! Kaybedeceğim. Bir dakika, şu an zorlanıyorum. Şu an zorlanıyorum şu an. Buradan buraya geçit yok. Ya burası zor. Aa, bir dakika, süre bitti zaten. Süre bitti, ben daha neye çabalıyorum. Bir dakika öleceğim, bir dakika, bir dakika. Bir dakika ne ya, bir dakika. Ay az. Dur. Ay 6 dakika nasıl olur hemencecik ya. Burayı da geçtik de hemen 6 dakika olması beni biraz üzdü gerçekten. Hemen 6 dakika olması beni üzdü gerçekten. Şu an asmar gibi davranıyorum. Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün point oynuyoruz. Point oynayacağım bugün ya. Point. Point oynayacağım, point. Blind level ne demek yani? Bu bizim ilk oynadığımız seviyeye benziyor. Benzemiyor mu arkadaşlar? Benziyor. Aa, arılar var. Aa, ana. Selamun aleyküm. Öldü. Dan dan dan. Al bakayım. Topla topla hepsini topla. Ver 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 ver. Getir getir adamı, getir, öldür. Vallahi burada arkadaşlar ilk başta böyle bir seviyeyle başladım. Bu arada YBC gibi konuşamıyorsun. Alamıyorum ki ben bunları. Aa, ne verdin bana kız sen? Oo, uçma özelliği verdi arkadaşımız bize. Teşekkür ediyorum onun için. Öldürelim şunları. Aldık. Hızlı kişi. Bu arada aşağıda ineceğim yani, siz merak etmeyin diyorum da. Aşağı ben buradan daha nerede ineyim ya? Ne yapıyorsunuz siz? İlla aşağı inmek gerekiyormuş arkadaşlar. Böcükler geliyor. Böcükleri şöyle. Anlam görmedim ben seni orada. Bu arada bir sürü para var. Hepsini toplamaya çalışıyorum da. Yani bu paraların ben nasıl hepsini toplayayım yani? Çok fazla para koymuşlar. Bir dakika, yine var. Böyle anam anam, ne yaptık? Ne yaptık? Ay beni soktu arıcık. Nasıl buradayım ama anında. Yeah, al bakayım. Oo, nasıl yaptım o sahneyi, bir daha çekeceğim. Bu arada arkadaşlar ben hiç bir şey yazmıyorum. Yani başlığı yazıyoruz da videonun. Şeyini yazmıyoruz çok fazla. Orada da artık bir şeyler yazacağım. Oo, ölmüyoruz. Oo, ben sizi öldürüyorum. Aldım, merhaba. Evet, şu an yolumuza devam ediyoruz. Bu arada bu videodan çok az çekim çekmişim. Seni de öldüreyim bari. Evet arkadaşlar, bu arada gökkuşağı sonu var yani, bu kadar güzel bir şey. Beni duyabiliyorsanız like atmayı unutmayın. Beni duyamıyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olmayacaklar. Like atın, abone olun. Yorum yapmayın. Şaka yapın. Ne oldu?
Ben de ne oldu diyorum yani başka bir yerden başlayacağım yani. Öyle. Bu arada 9 dakika olmuş bir bölüm. Bu bölüm oynarız ya. Burayı oynarız. Bir dakika gelmeyin üstüme. Oğlum neye geliyorsunuz ya? Neye ya? Ne yapıyorsun sen? Ne yap? Kafayı yedim ben ya. Burası bir orman herhalde. Ne ormanı ya? Neyi saçmalıyorum ben hiç ormana benziyorum. Burayı ormana benzetenler yorum yazsın. Burayı saray gibi bir yere benzetenler abone olsun. Burayı bana ne ben hiçbir şey demem diyecekler like atsın. Bakın böyle bir video çekiyoruz yani bizim video çekme şeyimiz de böyle arkadaşım. Bu arada bir canım yok ha, gelsin artık. Oo, nereden geliyorsun oğlum sen? Can versene şuradan. Kutular kırıyorum daha para veriyor bana. Neyse bunları da toplayalım. Bunlar da çok. Anam sizi ben görmedim ya. Ne yapıyorsun sen orada ya? Beni öldürme ya. Continue ne ya? Öldürme beni. Öl. Aa. Aa. Anam. Burayı çekmek istiyorum. Öleceğim çünkü öleceğimi çekmek istiyorum. Bayrağımı dikiyorum. Hadi gel hadi. İşte bu, işte böyle yerler. Bu arada şurayı da alacağım. 10 tane. Bam. Hiç yani şey atmaya gerek yokmuş kanki. Anam anam gidiyorduk vallahi. Bunlardan hiçbir şey çıkmıyordu ama yine de kıralım. Çünkü bize puan veriyor diyecektim, öldüm. Ya burada ne çok ölüyoruz. Arkadaşlar ölüyorum ben. Ya ben ölmeyi tercih etmem biliyor musunuz böyle oyunlarda yani. Canımı vereceksin bana böyle. Ya bir dakika ne yapıyorsun sen? Ya anlamadım ben. Arkadaşlar ben bunu hiç anlamıyorum biliyor musunuz ya?
Çay içmiyor musun?
Hayır, bunu yapmayın bak. Vızırtılar vızırtılara, vızırtılar vızırtılara. Arkadaşlar şimdi hemen. Uuu, dur dur. Al bakayım. Can çıktı. Aa, can çıkmış. Arkadaşlar bu son bölümümüz söyleyeyim. Çünkü her bölümde bu kadar çok oynamayacağım. Bayrak bitmiş. Neyse arkadaşlar bugünkü bölümümüzden de bu kadardı. Hoşçakalın.